Sahne oluştururken kesinlikle kullandığım bir eklenti ile karşınızdayım. Bu eklentinin ismi Ultra Dynamic Sky. Adından da anlaşılacağı gibi dinamik bir şekilde gökyüzü oluşturmamıza yarıyor. Kuzey ışıkları, gece görüntüsü, gündüz görüntüsü, bulutlu görüntü, yağmur, kar,
Anam hocam, kan görüyorum hocam, vahşet görüyorum hocam.
hepsi bunun içerisinde yer alıyor. Hepsini tek tek inceleyeceğiz. Hiç zaman kaybetmeden başlayalım. Öncelikle film video bölümünden boş bir proje oluşturuyorum. Bunun adını da bulutlar pambık <laughs> gibi koyalım ve direkt Unreal projeye kaydetsin. Create dedim. Bulutlar pambık gibi projemiz şu anda açılıyor. Projemiz karşımızda şu şekilde. Tabii biz bu projeyi bu şekilde kullanmayacağız. File, New Level diyorum ve buradan Basic'i seçiyorum. Create dedim. Basic bir alanım geldi buraya. Gördüğünüz gibi. Buradaki light'ları da kullanmayacağız şu anda. Light'ları da siliyorum bu şekilde. Floor'u da silelim, Start'ı da silelim. Projemizde hiçbir şey kalmasın. Projemiz bu şekilde. Şimdi Content bölümüne Ultra Dynamic Sky'ımızı atmamız lazım. Ben daha öncesinde indirdiğim için onu sürükleyip bırakacağım. Buradan sağ tık yapıp Show in Explorer dediğimizde Content bölümü açılıyor. Buraya Ultra Dynamic Sky'ı atarsanız rahatlıkla çalıştırabilirsiniz. Eğer Epic Game'den satın aldıysanız da Epic Game'in içerisinden aynı şekilde kullanabilirsiniz. Epic Game'den de hemen açalım hatta. Epic Game'in içerisinden de satın aldıktan sonra projenize ekleme yapabilirsiniz aynı şekilde. Sağ tık yapıp Show in Explorer bölümünden Content penceresini açarak buraya Ultra Dynamic Sky'ı attım. Şu anda yapmamız gereken işlemler ortamımızı ayarlamak. Selection moddan Landscape'i açıyorum ve standart bir create diyerek bir ortam oluşturuyorum. Şu anda ortamım ışık olmadığı için gözükmüyor. Ultra Dynamic Sky'a girdim, Blueprint'e girdim ve aşağıda Ultra Dynamic Sky yazıyor. Bunu sürükleyip buraya bırakalım. Gördüğünüz gibi artık görünür bir alanım var. Bulutlarımız da var gördüğünüz gibi. Buradan tekrardan Selection moda geliyorum. Bulutlarımız var. Bu bulutun diğerinden farkı ne diyeceksiniz. Ultra Dynamic Sky'a girdikten sonra burada Time of Day yazıyor. Bunu değiştirerek gündüz gece yapabiliyoruz. Mesela gün batımı yapmak istediğinizde tek bir tıkla gün batımını yapabiliyorsunuz bu şekilde. Ya da Sky Mode'dan bunu değiştirerek Static Cloud yapabiliyorsunuz. Hareket etmeyen bulutlar. Ya da benim en sevdiğim şöyle Space bölümü var. Direkt gökyüzünü bu şekilde görebiliyorsunuz. Ya da Aurora diyerek bunu geceye çektiğimizde şöyle hı, kafası yeni geldi. Bu şekilde kuzey ışıklarını da görebiliyoruz. Ve bunların hepsini tek bir tıkla yapıyoruz. En önemli kısım orası. Fog bölümünden de sesimizi artırabiliyoruz. Şu an ses olduğu çok belli olmuyor.
Ama ortamdaki değişikliği az buçuk anlayabiliyorsunuz. Ve aşağıya doğru uzayıp giden bir sürü detaylı özelliği var. Bu, bu kadar detaya girersek bu video bitmez. O yüzden kabataslak anlatıyorum. Neler yapabileceğinizi bilin istiyorum en azından bu eklentiyle. Ultra Dynamic Sky bölümünde en önemli kısımlardan bir tanesi bir burası. Gündüz gece ve şu ayrıntı da çok güzel. Gündüzdeyken buradaki auroralar kalmıyor. Ee, kuzey ışıkları burada durmuyor. Biz bunu day olarak değiştirdiğimizde gece görüntüsünde kuzey ışıkları buraya geliyor ve kuzey ışıkları da aynı şekilde hareket ediyor. Onlar da dinamik. Ve bu kuzey ışıklarını geçelim. Şöyle bunu bir gündüze çekeyim ben. Ve bunu da volumetric cloud yapalım. Burada ikinci bir kısım Ultra Dynamic Weather var. Bunu sürükleyip bıraktığımda ise artık hava durumunu değiştirebiliyoruz. Şu an yükleniyor. Kafası yeni geliyor. Gördüğünüz gibi yağmur yağıyor. Buradaki play butonuna tıkladığınızda yağmurun sesini de duyabiliyorsunuz. Ve içerisinde gezebiliriz oyundaymışız gibi. Şu şekilde. E S C diyerek çıktım. Sadece yağmur yok. İçerisinde clear dediğimde direkt otomatik yağmurumuz yok oldu. Burada foggy bölümünde sisimiz var. Bu sisli ortam da çok güzel. Benim en sevdiklerimden bir tanesi şurada dust vardı. Straw dust. Tam Dune filmi efektini yansıtıyor biraz böyle. Çok hoşuma gitti bu. Bunları da sahnelerinizde kullanabilirsiniz. Buradaki özellikleri de artırıp azaltarak tabii istediğiniz görüntüyü tam net yansıtabilirsiniz aslında. Snow bölümünden kar yağdırabiliriz. Karımız da yağmaya başladı. Gördüğünüz gibi. Play butonuna tıkladığımızda o kar havası sesi nasıl oluyor bilmiyorum ama sessizliğin sesini bize veriyor aslında. Bundan da çıkalım. Ultra Dynamic Weather içerisinde de yağmur oranını, kar oranını vesaire buradan ayarlayabiliyoruz. Bayağı aşağıya doğru uzayan giden ayarları da mevcut bunların. Hepsini tek tek kurcalayabilirsiniz. Bu eklenti bu şekildeydi. Tek tıkla gökyüzünü değiştirebildiğimiz ve tek tıkla yağmur, kar ve fırtına oluşturabildiğimiz bu eklenti benim Unreal Engine içerisinde sahne oluştururken çok kullandığım eklentilerden bir tanesi diyebilirim. Size de bunu kısa ve öz bir şekilde anlatmak istedim. Umarım yararlı olmuştur. Sizin kullandığınız eklentiler hangileri yorumlarda yazabilirsiniz. Kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.